Böyle nasıl çekiyorlar mesela insanların içinde? İnanılmaz utanıyorum, çekiniyorum.
Çıtır tavuk, yeşil köri ezmeli sebzeli samosa, Frankfurter sosis şişleri, patates tava, keçi peyniri, domatesli bruschetta, ballı sriracha sos.
O yüzden pahalı herhalde bunlar.
Galiba.
Canlı yayında mıyız?
<laughs> Canlı yayındayız.
Çorba 47 lira.
<laughs> Ben yine karar değiştirdik.
Ben yürüyemiyorum.
Karar verdik, burada yiyeceğiz. Şu an çok enteresan bir yerdeyiz. Değişik müzikler falan çalıyor. Ben bir korkmaya başladım. Talih kuşu mu?
Ay pis bir kuşmuş bu.
İnanılmaz kararsızız biz ya. Belki inanmayacaksınız ama yine çıktık buradan.
Beyaz gül,
Kırmızı gül güller. Şu anda karar değiştirdik. Karşıdan karşıya geçmiyoruz. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Acaba tam şu an kendimi çekebiliyor muyum? Ekranı hiç hiç görmüyorum. Selamlar, saygılar, hürmetler. Bugün İstanbul'u gezeceğiz sizinle beraber. Gerçi İstanbul'u değil de abarttım birazcık. Viaport. Pardon, <laughs> Viaport'ta değil. Galata Port'u gezeceğiz. Ve konservatuvardan arkadaşlarımla buluşacağım. Minibüse bineceğim şimdi. Yolculuğumuz başlıyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İstanbul kolay değil arkadaşlar. Şimdi kaç vesaitim var? Minibüs, bir, metrobüs, metro. Sonra oradan Füfü ile buluşacağım. Ve tramvaya bineceğiz galiba. Daha çok yolum var. Şarkı falan dinleyeceğim, müzik dinleyeceğim. Ne yapayım, öyle geçireceğim. İstanbul, tabii benim oturduğum yer çok uzak. Bayağı bildiğin şehre iniyorum şu anda. Gözümde büyüyor bir tık ama olsun. Güzel bir gün olacağına inandığım için bu beni motive ediyor. Bir de şimdi fark ettim, şu anda fark ettim. Kulaklığım yok yanımda. Ben ne yapacağım? Gerçekten bilmiyorum. Şimdi metrobüse biniyorum. Ve kulaklığımı da evde unutmuşum. O kadar şu an, o kadar moralim bozuk ki. Neredeyse 40-45 dakika ne yapacağım? Kulaklıksız bilmiyorum. Bomboş bir metrobüs geldi. Nasıl oldu bilmiyorum. Bu da herhalde bugünkü benim şansım. Kulaklığa acayip canım sıkıldı ya. Takıldım yani şu an oraya. Kulaklığı nasıl unuttum evde? Nasıl unuttum? Nasıl unuttum? Sonra minibüste düşünüyorum, diyorum ki unuttun yani, yapacak bir şey yok. Unuttun bak, şu an bitti. Orayı geç. Orayı geç diyorum ama geçemiyorum. Geçemiyorum. Bu yol nasıl geçecek çünkü onu düşünüyorum. Şu an kulaklığım olsa beni daha net duyacaksınız da duyamıyorsunuz. Bir dakika.
İnsanlardan inanılmaz utanıyorum konuşurken. Salak salak kendi kendime. Neyse, şimdi Füsun'a yetişmeye çalışıyorum. Cevizli Bağ binmişim yanlışlıkla. Cevizli Bağlar'da indim. Ondan sonracığıma. Ay çok enteresan ya. Herkes bana bakıyor şu an sanki. Böyle nasıl çekiyorlar mesela insanların içinde konuşuyorlar falan ya, çok enteresan. Ben de alışacağım yani buna. İnsanlardan utanmamak lazım. İnanılmaz utanıyorum, çekiniyorum. Kamera elimde ya böyle. Kendimi çekiyorum falan. Çok acayip geliyor. Halbuki ne var ki bunda? Ne olacak yani? Elimde bir kamera ve çekiyorum. Anladın mı? Bir sıkıntı yok yani. Kimseyi çekmiyorum. Ama yine de insan utanıyor ya. Neyden utandığımı da bilmiyorum. Yani utandığım şey ne? Ne yapıyorum ki? Kötü bir şey yapmıyorum sonuçta. Ama ilginç yani. Böyle şey kolay değil yani. Elinize bir kamerayı alıp çekmek kolay değil. Evet, pas kartımız hazır. Ücretsiz yolculuğun tadını çıkart. Biraz şöyle çekeyim çünkü sesim duyulmuyor değil mi? Bak böyle daha güzel duyuluyordur sesim eminim. Hadi inşallah hemen şu gelsin metro. Bineyim gideyim. Kavuşayım hemen.
Peronda bulunan kırmızı bölgelerden trene daha rahat binebilirsiniz.
Dediği yer burası herhalde, İstiklal Caddesi. İşte benimkiler burada. Kankilerim. Oh! Neredesin be? Ha, burada. Daha çok yürüyen merdiven, yerde yürüyen merdiven. Yani o kadar çok ki. Bunları da yürüyerek çıkıyorum. Bir daha. Abi neden bu kadar? Demek ki yerin dımmındaydık yani. Sonunda bir yukarılar göründü. Bir gün yüzü göründü ama inşallah doğru yerden çıkıyorumdur. İnşallah. Füsun'a bakalım nerede? Evet, doğru yer gibi gözüküyor.
Nerede benim Füfü canım? Ah.
Enis.
Evet. Galata Port'a geldik arkadaşlar.
Geliyor.
Burası Galata Port.
Aha, şeyden işte güvenlikten geçtik.
Girdik. Şimdi içeriye gireceğiz. Güzel bir yer ha. Farklı bir AVM değil mi burası Füsun?
Ha tamam gördüm.
Telefonda Füsun.
Seni görmedim ama orayı gördüm. Tamam oldu hadi.
Kırmızı başlıklı kız. Kırmızı başlıklı.
Tamam. <laughs>
Nerede Allah aşkına?
Burası Enis böyle işte.
Dış AVM Hı.
Evet kompleksler var böyle işte kafeler şeyler.
Evet. Hı.
Şurada İstanbul Modern Müzesi var. Açılmadı ama hala.
Açık olsaydı girerdik.
Uzun süredir bekliyoruz açılmasını.
Ama bu ikinci masamız şu anda bu. Pardon değil mi? Kim oldu? Şu an Füsun burayı da beğenmedi.
Evet.
Ama diyordu şuradakiler dedi bir farklı dedi.
Göster masayı.
Dur onu göstereceğim.
İşte ortadaki evet tam olarak şu.
Hı. Şunu mu diyorsun?
Hı? Şuradaki.
<laughs> İyi hadi geçelim bakalım. Hadi gel Süleyman'cığım. Şimdi menülere bakacağız arkadaşlar Füsun'la birlikte. Füsun bana hep okul zamanında okurdu böyle menüleri.
Menülere bak. Bak chicken fingers
Şimdi yine okur. Bakalım neler değişmiş. Hı.
137 lira kaju baharatlı patates kızartması çili sos ile servis ediliyor.
Aa, hiçbir şey. Aa, öyle olduğu için öyle o zaman. Değil mi?
Sonra şöyle bir atıştırma tabağımız var. 237 lira köfte şiş, çıtır tavuk, yeşil köri ezmeli sebzeli samosa, <laughs> frankfurter sosis şişleri, patates tava, keçi peynir, domatesli bruschetta, ballı sriracha sos.
O yüzden pahalı herhalde bunlar.
Galiba.
3 adet sahanda yumurta 84 lira diyor.
<laughs>
Çay hariç.
Tost var.
Çay hariç. Tost ne kadar Allah aşkına?
Tost var. Kaşarlı tost 108 lira. Yanında domates, salatalık, <laughs> charleston ve biber söğüş. Tost. Tost.
Şey, tatlılar nerede? Ha.
Cook Shop 112.
Füsun kahveler ne kadar bir bakar mısın hacı?
Hemen içecek menümüze geçiyoruz.
Ben bir şey karnım doydu gibi sanki aç değilim gibi.
<laughs> Kahvesi 47 lira.
Normal.
Sakızlı Türk kahvesi.
Ulan paketi 25 lira, Allah seni kahretmesin.
Türk kahvesi 47. Filtre kahve 60.
Ben tatlı yiyeceğim ama ne yiyeceğim?
Americano 60. Latte, karamel latte 60.
Bu ne ya?
Cappuccino 60.
Ya abi. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum, sinirlerim bozuldu şu anda.
Salep 60.
Hala karar veremedi kırmızı başlıklı kız.
<laughs> Ya evet. Şimdi tatlı bir içecek bakıyorum.
Bubble tea mi hibiskus mu? Ya bildiğin yoldan şaşma hacı. Bildiğin yoldan şaşma.
Sıcak çikolata var mıydı? Sanki vardı. Ona bakacağım.
Sıcak çikolata alacağım galiba.
Sıcak çikolata geldi. Damla sakızlı aldım ben. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Ve telvesi de çok güzel biliyor musun?
Güzel miydi?
İnanılmaz. Böyle su gibi değil yani.
Afiyet olsun.
Şimdi Süleyman'ınkine bir bakalım.
Bu evet, laktozsuz
Laktozsuz sütlü.
Şu mu laktozsuz süt?
filtre kahve, evet.
Şöyle.
Mecbur yaşlandığım için artık sindirim sistemim çalışmıyor.
Ya yerim ben sindirim sistemine canım benim.
Yormamam lazım.
Şimdi Füsun'unki de gelecek.
Bunda 600 tane soru bankası buldum.
Nificiğim de geldi. Şu an.
Var ya şapka var, yine de başım ağrıyor biliyor musun?
Her şey. Derste. Göstereyim sana.
Rüzgar var ya.
Allah Allah. Canım benim.
Evet.
Bunu bir fırsat bulursam PDF'e çevireceğim de.
Ağrı kesici. Nurofen.
Ya
<laughs> Ne Nurofen
Ondan alacağım.
Nurofen evet
içerdik
Şu dinamik
içmiyorum.
Füsun?
Enis içme onu valla.
hafıza diye bir şey var, doping hafıza.
Asla yok yok, ilaç bitti.
Onu ben aldım setini.
İşte böyle sohbetteyiz arkadaşlar.
Ben öyle şey olmasa yapamam.
Vallahi sabaha kadar oturabiliriz. Değil mi
Kendim.
Oho.
Füsun?
Zaten bitmez
Benim arkadaş
Daha konuşacak çok şey var.
ki.
Dolu.
Konuşulacak şey hiç bitmez. Hiç.
bunlar.
Kesinlikle.
Düşün.
Ben böyle çalıştım.
5-6 yıllık birikim var yani konuşulmamış.
Çok.
Başında bunları çizdim.
Çok. Hem okul var hem bizim yaşadıklarımız var.
Sene sonuna kadar
Kesinlikle öyle.
Çok özlemişiz değil mi Füsun?
çok rahat oluyor. Böyle şeyleri, ufak tefek şeyleri
Çok çok. İyi ki buluştuk. Şükür kavuşturana. <laughs>
Çok şükür.
ekledim. Bunlar anahtar kelimeler mesela. Sonuç
Bak bu taraf esmiyor.
Evet evet, buralar esmiyor.
esiyor da çok değil.
Şu aralara girdik mi çok daha.
<laughs>
Canlı yayında mıyız?
Canlı yayındayız.
Evet.
Yemek yemek için bir yerler arıyoruz. Bir türlü karar veremedik. Karar veremememizin sebebini şimdi Füsun Ünal'a soracağız. <laughs> Sevgili Füsun Ünal. Neden karar veremiyoruz şu an?
Sen
Yemek konusunda tam karar veremedik ne yeriz diye.
Ne?
Bir de
He, ne yeriz diye mi? Emin misin?
Tamam, Big Chef'e girelim.
bütçe konusunda bakıyoruz.
He, bütçe bakıyoruz. Ya ne şeylere geldik ya. Ha, Big Chef'e geldik. Al buyur.
Bir
Konuştuk konuştuk. Hı? Evet. Bütçe konusunu düşünürken biz. <laughs> Geldim. Müzikten telif yiyeceğim şimdi ya.
yer var mı?
Şimdi girdik. Çok yer yok. Menülere bir bakacağız.
Pizzalara bak.
Mesela pizzalar var.
Hı.
130 lira, 190 lira.
Hiçbir şey.
Hamburger.
Bakacağım. Şey diye diye hayatım.
Gerçekten.
Tatlılara geçtim. Hamburgerler öndedir.
Füsun heyecanla bekliyor fiyatları.
Tatlılar, tatlılar, hamburgerler.
Nerede bu ya?
Çok heyecanlanma Füsun bence.
Çorba 47 lira.
Arkadaşlar ya İstanbul çok pahalı, bilmiyorum. Diğer şehirler nasıl?
Her yer öyle.
Her yer öyle değil mi?
Kocaeli bu kadar değil.
Ha şu işte.
Hamburgerlerimiz evet kaç liradan başlıyor?
170.
En ucuz 156 lira.
Görüşürüz arkadaşlar, ben gidiyorum. Hoşçakalın. Net çık yani, net çık. Onlar duruyor da. Yok.
Şimdiden yürüyemiyorum.
Karar verdik, burada yiyeceğiz.
<laughs> Ben şimdiden yürüyemiyorum.
He? Ne? Yürüyemiyorum değil mi? Ayakları geri geri gidiyor. Neyse bakacağız ya. Karnımız doyacak bir şekilde. Çıkıyoruz buradan. Yine karar değiştirdik. Düşmem, korkma.
Bence de.
Yine karar değiştirdik. Niye değiştirdik? Çok gürültülüymüş efendim burası. O yüzden. Yine mantıklı kararlar verdik. Yemeğimizi uygun bir yerde yiyeceğiz değil mi Süleyman'cığım?
Tabii ki.
Sonra kahvemizi içmek için bir yerde oturacağız.
Arkadaşlar kahveyi de Karaköy'de içsek
İnşallah bu
Tatlı da
buralarda
planlarımızı
yiyebiliriz.
takılmayalım.
gerçekleştirebiliriz bu kararsızlıkla.
Bir Karaköy'ü görmek istiyor.
Buralarda kalmayalım yani, ileri yürüyelim.
Şiş, zim.
Oraya bir gidelim.
Anam zürafa sokakta.
Yine gele gele geldik Burger King'e.
Gidelim yer.
Tamam. Ne 8 numara?
8 lira Chicken Royale oldu.
Hiç kimse birbiriyle konuşmuyor. <laughs> Küstük şu anda. Oh. Afiyet olsun canlarım benim. Yemeğimizi yedik. Karnımız tok. Sırtımız pek. Şimdi nereye gidiyoruz Hanefi? Bilmiyorum, bir şeyler konuştular ama.
Şu an Beşiktaş'a doğru yol alıyoruz.
Öyle mi, Beşiktaş'a mı? Aa yok, çok kalabalık.
Süleyman Bey öyle söylemişlerdi.
Süleyman, Beşiktaş'a mı gidiyoruz? Süleyman, Beşiktaş'a mı gidiyoruz?
Ben de. Evet canım.
Hadi ya. Neyse dur, ben onlarla bir konuşayım bu meseleyi. <laughs> Çünkü çok hoşuma gitmedi bu fikir.
<laughs> Videoya bir ara ver.
Videoyu bir durdurayım, bir ara vereyim.
Orada bir sövme gerçekleşti.
Oradan bir dur. Şu an çok enteresan bir yerdeyiz.
Karaköy'e geldik.
Değişik müzikler falan çalıyor. Ben bir korkmaya başladım. Allah'tan polis var yanımızda. Süleyman var da bizi korur.
Çok sessiz söyleme buralarda.
He, değil mi? Aynen.
Dışarı çıkmıyordum vallahi, sizinle çıktım.
Yani bir daha söylesene ne dediğini.
1000 yıldır dışarı çıkmıyordum, sizinle çıktım.
En son milattan önce şeyde çıkmış. O da ne yapsın? Abi güzel burası. Şöyle biraz göstereyim.
En son Hazreti
Ben şu sokağı çok beğendim. O yüzden beni kırmadılar ve buraya girdiler. Ve bu arada Beşiktaş'a gitmiyoruz. Dedim yok Beşiktaş'ta Allah'ım kalabalık şey. Gerçi burası da kalabalık ama. O sokaktan yine çıktık.
Yavrum sokak olmasın.
Orası çok esiyormuş. İnanılmaz kararsızız biz ya. Yani gerçekten. Bugün kararsızlık günümüz. Girdik yine bir yere.
İşte ama
Talih kuşu mu?
Ay pis bir kuşmuş bu.
Hayır öyle deme. Sana uğur getirecek o kuş. Öyle düşün kesinlikle.
Öyle mi dersin? Hadi bakalım, aldım uğrunu o zaman, kabul ettim.
Çok güzel şeyler olacak.
Oturduk bir yere bakalım yine menüler menüler menüler.
Niye kahve dünyasına gitmedik?
Ne bileyim.
İnanmayacaksınız ama.
Çantanı unuttum.
Çantamı da aldın mı? Belki inanmayacaksınız ama yine çıktık buradan. Çantamı da unuttum.
<laughs> Çantanı unuttum.
<laughs> Perişanlardayız.
Heyecandan. Allahu Ekber.
Çok heyecanlıyım çok.
Efendim?
<laughs> Bu da kuş. Kuşla kendini yedin bitirdin o kuşla.
Ya.
Ne suçu var o kuşun? Tatasını yaptı. O da sana yaptı yani tatasını.
Tatasını yaptı.
Ne var?
Bakın bakın bakın.
<laughs>
Tatasını yapmış. Bizim işlerimiz bitmez.
Geldiğimiz yere geri dönüyormuşuz. Ana vatanımıza. Nereye yani? Viaport, Galata Port'a mı?
Pasaporta. Kahve dünyasına kahve. Abi kahve içeceğiz.
Kahve Dünyası Türk şeyi mi?
Onun sahibi herhalde Azerbaycanlı olması lazım.
Öyle mi?
Ama ortak diye biliyorum.
He.
Şuralarmış.
3 dakikadır ışıkları bekliyoruz. Değil mi Süleyman?
Beyaz gül
Kırmızı gül güller ar. Dur be, telif yiyeceğiz şimdi.
kırdan gelir. Ne telifi ya?
Telif yiyorum. Aa, hala kırmızı.
Allah Allah, canım sıkıldı şarkı söylüyorum.
Allah Allah. Olamaz böyle bir şey ya. Şu anda karar değiştirdik. Karşıdan karşıya geçmiyoruz. 34D'ye biniyoruz. Şeye gideceğiz. Beşiktaş'a. Geldim. Ay bismillahirrahmanirrahim, dur. Tamam basacağım. Dur.
Ne? Çeyrek altın vereyim mi bozuk? Şuradan bir ekmek falan alırsın, bir şeyler alırsın.
Ver. Hemen ver. Çeyrek altın ne kadar? Gram altın 1000 küsür.
1800 falan vardır herhalde.
Gidiyoruz arkadaşlar. Beşiktaş'a gidiyoruz şu anda. Otobüse bindik.
Aynen.
Bir anda karar verdik.
Otobüs şoförüne kırmızı ışığa yakalattırdık.
Söyledim demin.
Adam güzel bir sövdü bize.
<laughs> Evet.
Güzel bir yani bayağı sülaleye falan sövdü herhalde. Neyse. Mutluyuz. Enis'in karnını doyurduk.
Çok.
Açtı.
Çok açtın. Sen benden daha açtın be.
Yok be, bizde yine göbek var.
Açtın açtın.
Yani biz tokuz.
Yuttun be. <laughs>
Evet.
Bunlar ne diyor be? Siz ne diyorsunuz?
Efendim?
Ne diyorsunuz?
Onlar da fakir muhabbeti yapıyor.
<laughs>
Hayır, biz zenginiz canım benim.
Gönlümüz zengin.
Evet.
Evet, sizin gönlünüz zengin. Evet Süleyman, hayaller ve hayatlar. Biz otobüste, onlar Range'de.
Allah'tan ücretsiz kartımız var.
<laughs> Değil mi? En azından bir teselli.
İndi bindi yapıyoruz.
Teselli yani. Ay, güzel araç maşallah.
Bir de
Gerçekten bebek gibi. Hadi bakalım. Ya bu İstanbul'un trafiği konusunda ne düşünüyorsun Süleyman?
Hı?
İstanbul'un trafiği konusunda.
Çok memnunum. Ağır ağır gidiyoruz.
Siz... Evet evet. Değil mi?
İnanılır gibi değil ya. Neyse açıldı birazcık. Stadyumumuz da muhteşem görünüyor. Ortaköy'ün bu yoluna bayılıyorum ama çekemiyorum şu an tabii şey. Önde olsaydım çekerdim. Çok güzel böyle ağaçlar falan. Beşiktaş'a en son ne zaman geldik bilmiyorum. Geldik yine. Bakacağız. Ne yapacağız? Çay mı içeceğiz? Kahve mi içeceğiz?
<laughs> Geri dönüyoruz.
<laughs> Olmazsa geri döneriz. Olur canım. Ha, buradan artık hiçbir yere gitmek yok. Buradayız yani. Artık son yerdeyiz değil mi? Bundan daha başka bir yere gitmiyoruz.
Yo yo, gitmeyiz
Ay çok şükür.
Ama yani yeter.
yani.
Yeter.
Yeter ya.
Gerçekten yeter. Menülere bakın bakalım arkadaşlar. Sonra bana bilgi verin.
Ama mekan el değiştirmiş. Buranın konsepti böyle değildi. Daha ferahtı. Masaların rengi kararmış. Kirden midir nedendir bilmiyorum ama.
Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşım.
Eskiden daha parlak. Tamam mı? Sıralama önce.
Çocuklar siz de gidin. Ben de buradan yürüyeyim. Hiç gelmeyin.
Hiç gömmeyin.
Tamam.
<laughs>
Aa, Kadıköy de gidiyor şu anda.
Yalan. Koş. Hadi kendine iyi bak.
Lanet olsun.
Siz de. Kendinize iyi bakın. Çok iyiydi. Görüşürüz. Yine görüşürüz.
Aynen. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kaldık mı? Baş başa.
Evet, kaldık baş başa. Hadi biz de yolumuza bakalım.
<laughs> Aynen.
Hadi gel.
Evet. Arkadaşlarım bıraktım. Onlardan ayrıldık. Oo, ışıklar yandı bana. Onlardan ayrıldım şimdi. Eve geldim. Her güzel şeyin bir sonu var. Yoktur ya. Her güzel şeyin bir sonu olmamalı bence. Şimdi arkadaşlar görevleriniz var. Videoyu beğenmek, yorum yapmak, paylaşmak, önermek. Çok işiniz var daha. Bunları lütfen unutmayın. Daha güzel günlerde, güzel videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.